Merhaba arkadaşlar. Bugün siyaset bilimi ve kamu yönetimi derslerinden Avrupa Birliği ve Türkiye adlı dersimiz ile ilgili birkaç soruya bakacağız. Arkadaşlar soruyu okuma babında ilerleyeceğiz. Yani ekstra bir beklentiniz olmasın. Baştan söylüyorum bunu. Birinci soruda diyor ki öncüller vermiş. Öncüller de demiş ki yukarıdakilerden hangisi veya hangileri ortak pazar adıyla anılan Avrupa Ekonomik Topluluğu'nun amaçlarındandır? Avrupa Ekonomik Topluluğu'nun amaçlarına bakacak olursak, Avrupa Ekonomik Topluluğu'nun temel amaçları ekonomik politikaların uyumu, sürekli ekonomik gelişme ve barışın sağlanmasıdır. Ortak askeri birlik kurma hedefi Avrupa Ekonomik Topluluğu'nun amaçları arasında değildir. Devam ediyorum. Demiş ki aşağıdakilerden hangisi Gümrük Birliği kararı için söylenemez? Arkadaşlar, Gümrük Birliği kararı sadece malların serbest dolaşımı değil, aynı zamanda Türkiye'nin A B mevzuatına uyum yükümlülüklerini de içermektedir. Kararda yer verilen tek husus malların serbest dolaşımına ilişkin düzenleme değildir. Karar neticesinde Türkiye'nin A B'ye katılımı yolunda son döneme girilmiştir. Bu karar ile katma protokolde öngörülen yirmi iki yıllık geçiş dönemi bir Ocak bin dokuz yüz doksan altı tarihi itibariyle son bulmuştur. Ortaklık Konseyi'nin bin dokuz yüz doksan beşte yapılan toplantısında alınmıştır. Karar Türkiye'ye Ankara Antlaşması'nda tanımı yapılmış olan klasik Gümrük Birliği'nin ötesinde yükümlülükler getirmiştir. Devam ediyoruz. Üçüncü sorumuzda diyor ki Batı Avrupa Birliği ile ilgili aşağıdaki belirtilenlerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar, Batı Avrupa Birliği feshedildikten sonra yerini Avrupa Savunma Topluluğu'na bırakmıştır. Bu yanlış. Batı Avrupa Birliği feshedildikten sonra herhangi bir yeni oluşumun yerine geçmemiştir. Ancak savunma ve güvenlik konularında Avrupa Birliği ile entegrasyon sağlamıştır. iki bin on birde Batı Avrupa Birliği tamamen feshedilmiştir. Örgüt, İkinci Dünya Savaşı sonrasında Avrupa'nın kendi savunmasını kendisinin yapmasını amaçlamıştır. iki bin birde Batı Avrupa Birliği'nin ortak savunma ve dış politika ayağı bağlamında Avrupa Birliği ile bütünleştirilmesi kesinleşmiştir. bin dokuz yüz elli dörtte imzalanarak bin dokuz yüz elli beş tarihinde yürürlüğe girmiş, girmiş, Paris Antlaşması ile meydana gelmiştir.
Devam ediyorum. Demiş ki Avrupa bütünleşmesi düşünce olarak daha eskilere dayanmaktadır. Pek çok düşünür, bilim adamı, siyasetçi sürekli savaş içerisinde olan Avrupa'nın birlik ve bütünlüğüne yönelik düşünceler ortaya atmışlar. Plan ve projeler üretmişlerdir. Bu noktada öne sürülen düşüncelerden en önemli ve etkilisi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar burada Avrupa Birliği'nin Avrupa'nın birleşmesi ideali vardır. Avrupa'nın birleştirilmesine dair en eski ve en etkili düşüncelerden biri Pan-European Union'dır. Avrupa Birliği'nin hükümet gibi çalışan direktif ve yasa önerilerini hazırlayan organı hangisidir demiş. Burada arkadaşlar Avrupa Komisyonu Avrupa Birliği'nin yürütme organıdır ve yasa önerilerini hazırlar. Tekrar ediyorum. Avrupa Komisyonu Avrupa Birliği'nin yürütme organıdır ve yasa önerilerini hazırlar. hazırlar. Demiş ki sekiz Kasım bin dokuz yüz doksan üç tarihinde toplanan Ortaklık Konseyi hangi yılın sonunda Türkiye ile Gümrük Birliği'nin oluşturulması kararını resmen almıştır? Arkadaşlar bin dokuz yüz doksan üç yılında toplanan Ortaklık Konseyi Türkiye ile bin dokuz yüz doksan beş yılı sonunda Gümrük Birliği oluşturulmasına karar vermiştir. Bu da diyor ki Maastricht Anlaşması kapsamında hangisi ele alınmamıştır? Arkadaşlar Maastricht Anlaşması'nda Batı Avrupa Birliği'nin kurulması ele alınmamıştır. Ele alınan konular ise hukuk ve iç işlerinde işbirliğinin sağlanması, Avrupa vatandaşlığının oluşturulması, ortak dış ve güvenlik politikasının meydana getirilmesi, tek para geçiş için ekonomik ve parasal birliğin kurulması. Devam ediyorum. Bir diğer sorumuzda diyor ki aşağıdakilerden hangisi İkinci Dünya Savaşı sonrası dünya düzeni için geçerli değildir? İkinci Dünya Savaşı sonrası milliyetçilik ve egemenlik kavramları yükselişe geçmemiş, İkinci Dünya Savaşı'nın nedenlerinden biri olduğu kabul edildiği için yerin dibine sokulmuştur arkadaşlar. Diyor ki Avrupa kıtasının batı kısmında A B D liderliğindeki Batı bloğuna, Doğu kısmı da S S C B liderliğindeki Doğu bloğuna dahil olmuştur. Dünya Batı bloğu ve Doğu bloğu şeklinde iki kutba bölünmüştür. Savaş sonrası yeni düzen Soğuk Savaş düzeni olarak adlandırılmıştır. Savaş sonrası Batı Avrupa ülkelerine A B D ekonomik yardımda bulunmamıştır.
Arkadaşlar, bir diğer soruya bakacak olursak diyor ki A B'nin temel organlarından değildir. Diyor ki Genel Sekreterlik Avrupa Birliği'nin temel organlarından biri değildir. Temel organları Komisyon, Adalet Divanı, Avrupa Birliği Parlamentosu, Bakanlar Konseyi. Tekrar ediyorum, temel organları Komisyon, Adalet Divanı, Avrupa Parlamentosu, Bakanlar Konseyi. Türkiye ile Avrupa Ekonomik Teşkilatı arasında düzenlenen katma protokolünün imzalanma ve yürürlüğe giriş tarihleri hangi seçenekte verilmiştir? Arkadaşlar, Türkiye ile Avrupa Ekonomik Topluluğu arasında katma protokol bin dokuz yüz yetmiş yılında imzalanmış ve bin dokuz yüz yetmiş üç yılında yürürlüğe girmiştir. Yani şıkkımız bin dokuz yüz yetmiş bin dokuz yüz yetmiş üç. bin dokuz yüz yetmişte katma protokol imzalanmış, bin dokuz yüz yetmiş üçte yürürlüğe girmiştir. Hangisi Kopenhag kriterleri arasında sayılmaz? Kopenhag kriterleri iyi işleyen bir pazar olması gerekiyor. İnsan haklarına saygı önemli. Avrupa'nın Avrupa Birliği'nin çeşitli siyasi, ekonomik ve parasal hedeflerine bağlılık, demokrasinin güvence altına alındığı istikrarlı bir kurumsal yapı gerekiyor. Avrupa ordusunun kurulması ise böyle bir kriter arasında değildir. Böyle bir kriterimiz yoktur. Diyor ki plan ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Türkiye ile Avrupa Birliği arasında sıkı işbirliğini öngörmektedir. Başka bir havası <laughs> yani söylenemez. NATO tez planı ile ilgili. Avrupa Komisyonu ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Doğrulara bakalım. Avrupa, Avrupa Komisyonu, Komisyonun merkezi Brüksel'dedir. Avrupa Parlamentosu önünde sorumludur. Komisyon, her üye devletten bir kişinin yer aldığı yirmi sekiz kişiden oluşur. Birliğin hükümet gibi çalışan organıdır. Avrupa Komisyonu'nu konusu, Komisyonu ile ilgili bilgileri tekrardan okuyalım. Avrupa Komisyonu merkezi Brüksel'dedir. Avrupa Parlamentosu önünde sorumludur. Komisyon her üye devletten bir kişinin yer aldığı yirmi sekiz üyeden oluşur ve birliğin hükümet gibi çalışan organıdır.
Diyor ki hangisi iki bin dört yılında A B'ye üye olan ülkelerden değildir? iki bin dört yılında Polonya, Malta, Litvanya, Macaristan üye olmuştu. Bulgaristan ise iki bin dört yılında değil, iki bin yedi yılında Avrupa Birliği'ne üye olmuştur. Bir sonraki sorumuza bakalım. Diyor ki Avrupa Birliği'nin dokuz on Aralık bin dokuz yüz doksan dörtte gerçekleştirilen Essen Zirvesi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar, zirveye Çek Cumhuriyeti, Slovak Cumhuriyeti, Polonya, Polonya, Macaristan, Romanya, Bulgaristan'ın liderleri davet edilmiştir. Essen Zirvesi ile ilgili. Zirveye bu arada Essen Zirvesi'ne Türkiye davet edilmemiştir arkadaşlar. on altıncı sorumuz. Ecevit hükümeti konjonktürünün de etkisiyle bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılı Ekim ayında Avrupa Ekonomik Teşkilatı ile ilişkili ile ilişkilere yönelik nasıl bir karar almıştır? Bakalım. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılı Ekim ayında Avrupa Ekonomik Teşkilatı ile ilişkilere yönelik ilişkileri dondurma kararı almıştır bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Türkiye ekonomik ve siyasi sorunlar nedeniyle Avrupa Ekonomik Teşkilatı ile ilişkilerini dondurma kararı almıştır. bin dokuz yüz yetmiş sekiz. iki bin dört yılında Avrupa Birliği'ne kaç üye, kaç ülke aday olarak gösterilmiştir? Katılmıştır. Kaç ülke üye olarak katılmıştır? iki bin dört yılında Avrupa Birliği'ne Polonya, Çek Cumhuriyeti, Macaristan, Slovakya, Estonya, Letonya, Litvanya, Slovenya, Malta, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi olmak üzere on ülke katılmıştır. Tekrar ediyorum. iki bin dört yılında A B'ye on ülke üye olarak katılmıştır. iki bin dört yılında üye olan ülkeler Polonya, Çek Cumhuriyeti, Macaristan, Slovakya, Estonya, Letonya, Litvanya, Slovenya, Malta ve Güney Kıbrıs Rum Yönetimi. on sekizinci sorumuz diyor ki bin dokuz yüz yetmiş üç yılındaki ilk genişlemede Avrupa Topluluğu'na üye olan devletler hangisidir? Arkadaşlar, ilk genişlemede üye olan devletler İngiltere, İrlanda, Danimarka'dır. bin dokuz yüz yetmiş üçte Avrupa Topluluğu'na üye olmuştur. Tekrar ediyorum. İngiltere, İrlanda, Danimarka.
yirmi beş Mart bin dokuz yüz elli yedi tarihinde İtalya'nın başkentinde imzalanan Avrupa Ekonomik Topluluğu kurucu üyeleri arasında değildir diyor. Arkadaşlar bakacak olursak İngiltere Avrupa Ekonomik Topluluğu'nun kurucu üyeleri arasında değildir. bin dokuz yüz yetmiş üçte katılmıştır. Fransa, Lüksemburg, Hollanda, Federal Almanya'yı kurucu ülke arasında sayabiliriz. Ama İngiltere bin dokuz yüz yetmiş üç yılında İngiltere, İrlanda ve Danimarka ilk genişlemede katıldığını biraz önce de söylemiştik. Demiş ki Türkiye Avrupa Ekonomik Topluluğu'na hangi yılda ortaklık kurduğu yıl aşağıdaki seçeneklerde verilmiştir. Bakalım hemen arkadaşlar. Türkiye bin dokuz yüz elli dokuz yılında ortaklık kurmuştur Avrupa Ekonomik Teşkilatı ile. Tekrar edelim, bu önemli. Türkiye bin dokuz yüz elli dokuz yılında Avrupa Ekonomik Teşkilatı ile ortaklık kurmuştur. Ele alınan konular ise hukuk ve iç işlerinde işbirliğinin sağlanması, Avrupa vatandaşlığının oluşturulması,